Büyük Selçuklu Devleti bin kırk bin yüz elli yedi yılları arasında kurulmuş. Demek yani Gaznelilerle çağdaş devlettir. Hani öyle soru gelirse, çünkü Gazneliler bin yüz seksen yediye kadar e, devam etmişlerdi. Burada bu tip, bu tip çağrışımları da değineceğiz ara ara. bin kırk Dandanakan Savaşı sonucunda İran'da kurulduklarını bilelim arkadaşlar. Devletin resmi kurucusu Tuğrul Bey'dir. Bunda aklımızın bir köşesinde yer alsın. İran'da kurulmasından dolayı resmi dilleri Farsçadır arkadaşlar. bin kırk sekiz tarihinde Pasinler Savaşı'nda arkadaşlar Bizans'ı mağlup edecek. Bu savaşın sonucu Gürcü Kralı Liparit esir alınmıştır. Bu savaş Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasındaki ilk önemli mücadeledir. Pasinler Savaşı'nı aklımızın bir köşesine yer edelim. Bu çok önemli arkadaşlar. bin elli beş tarihinde Tuğrul Bey Bağdat seferini yaparak Şii Büveyhioğullarına son vermiştir arkadaşlar. Abbaslar Şii Büveyhioğulları arasında çok sorun yaşıyordu. Abbas halifesi Şii Büveyhioğullarına son verince Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını vermiştir arkadaşlar. Bu unvan baktığım zaman son on iki on üç yılda iki kez soruldu. Yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncüsü belki iki bin yirmi dört ön lisansta ya da orta öğretimde gelebilir. Buraya dikkat edelim bence. Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı kimdir? Tuğrul Bey'dir arkadaşlar. Niçin verildi? Şii Büveyhioğulları baskısından kurtardığı için. bin altmış dört yılında Sultan Alparslan Ani'yi fethetti arkadaşlar. Ebul Feth unvanını aldı. Yani fetihlerin babası unvanını almıştır. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı var arkadaşlar. Sultan Alparslan'la Romen Diyojen arasında yapılmıştır. Muş'un Malazgirt Ovası'nda Bizans İmparatorluğu'nu mağlup etti arkadaşlar. Bu savaşın sonuçlarından Doğu'nun kapısı Türklere açılmış oldu. Anadolu'da ilk Türk İslam devletleri beylikleri kuruldu arkadaşlar. İlerleyen videolarda ondan bahsedeceğim. iki üç video sonra Bizans İmparatoru Romen Diyojen Selçuklulara esir düştü. Avrupalı devletlerden yardım isteyerek Bizans ne oldu? Haçlı seferlerine neden olacak. Türkiye Selçuklu Devleti de daha detaylı göreceğiz zaten. Malazgirt Savaşı'nı arkadaşlar yurt açan, Mirokefalon Savaşı'nı yurt tutan ve Büyük Taarruz'u yurt kurtaran anlamları verilmiştir. Mirokefalon Savaşı'nı Türkiye Selçuklu Devleti kısmında detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Burayı hallettik mi arkadaşlar? Güzel. Devam edelim. Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak zamanı Sultan Melikşah dönemidir. Sultan Melikşah. Bazen sorulabiliyor en parlak zaman hangi padişah döneminde. Sultan Melikşah. Yıkılma nedenleri var arkadaşlar. Hasan Sabbah'ın başlatmış olduğu Haşhaşilik, Batinilik hareketi sonucunda Selçuklu devlet adamlarının suikastla öldürülmesi, Abbasilerin Selçuklular aleyhine gizli faaliyetlerde bulunması, Oğuzların devlete küsmesi. Oğuzlar çok çok önemli bir boy arkadaşlar. Çok kalabalık bir boy. Büyük Selçuklu, Türkiye Selçuklu Devleti, Osmanlı'nın kurulmasına etkili bir boy. Melikler arasında taht kavgalarının yaşanması, Melik ve Atabeylerin bağımsızlık çalışmaları, bin yüz kırk bir tarihinde yapılan Karahitaylarla Katvan Savaşı'nın kaybedilmesi, yıkılmasının en önemli nedenidir. Sultan Sencer'in ölümü arkadaşlar.
Büyük Selçuklu Devleti yıkılmıştır. Tamam. Şimdi çıkmış sorumuza bir bakalım. Halife Kayım Biemrullah'ın Büveyhi komutanı Arslan Bestesari'nin tehlikesini ortadan kaldırması üzerine Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını vermiştir arkadaşlar. Kim demiştik? Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı Tuğrul Bey. Cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Çok güzel bir çıkmış soruydu. Geldim, burada da iki tane daha sorumuz var. Bakayım, şurada bir sorumuz daha var galiba. Hı. Evet, bir sorumuz daha var. Büyük Selçuklular döneminde Hasan Sabbah tarafından kurulan ve önemli devlet adamlarının suikast düzenleyerek batini anlayışındaki gizli örgütün mensupları için kullanılan yaygın ifade biz neydik arkadaşlar? Haşhaşilik, batinilik hareketi sonucu demiştik. Haşhaşiler olmuş olacak. bin yüz seksen yedi ve bin yüz elli yedi yılları arasında hükümdarlık yapmış ve Büyük Selçuklu Devleti'nin son sultanı kimdir demiştik arkadaşlar. Biraz önce de söyledim. Sultan Sencer'in ölümü, cevap Sultan Sencer olacak. Tamam arkadaşlar. Son bir sorumuz var. O da herhalde Malazgirt'le ilgili miydi? Evet. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında meydana gelen Malazgirt Savaşı'nın bir iki üç durumları hangilerine zemin hazırladığı söylenmiştir? Haçlı Seferlerin sona ermesine, kesinlikle yanlış hocam. Hayır, Haçlı Seferlerin başlamasına neden oluyor. Çünkü bu savaşı kaybeden Bizans Avrupa'dan yardım isteyerek Haçlı Seferlerin başlamasına neden olacak. O yüzden bir gitti. Türklerin Anadolu'ya yerleşme yolu açılmasına, evet, çünkü Anadolu'yu Türk İslam Devletleri birlikleri kurdu. E tabi bu da, bu, bu da etkili olmuştur. Türk İslam kültürünün Anadolu'ya inmeye başlanması kesinlikle hocam. Cevap iki ve üç olmuş olacak. Anadolu Büyük Selçuklu Devleti'ni bitirmiş olduk arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Bundan sonraki kısımda arkadaşlar Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri, Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri şeklinde devam edeceğiz.